Bu videomda arkadaşlar sıfırdan bir blog sitesi tasarımı yapacağız. Ee, ben, biz e, ortamla birlikte bir blog script yazıyoruz. Onun için tema yapacaktım arkadaşlar. E, bu bundan sizin de faydalanmanız için bu videoyu hazırlama gereksinimi duydum. E, umarım e, yararlı bilgiler sunarım yine. E, anlaşılır bilgiler. Şimdi benim indeksim var. Burada açmışım Firefox ile. Hemen bir stil dosyası oluşturayım. Açayım bunu da şuraya yine notumuza girelim. Bu doküman C S S ders nokta com tarafından kodlanmıştır diye. Ee, şimdi Photoshop'umuzu açalım arkadaşlar. Photoshop nerede bizim Photoshop'umuz? Evet. Ee, hemen File New'den dokuz yüz altmışa kırk piksel yüksekliğinde ve genişliğinde yeni bir sayfa açtık. Duplicate Layer diyorum. Blending Options'tan Gradient Overlay. Ee, burada mavi bir renk kullanmak istiyorum ben. Mavi bir renk. <clears throat> Şöyle bir iki sıfır tarzında olsun. yirmi diyelim buraya da. Aa, ya da on diyelim. on iyidir. Yeni bir layer oluşturalım arkadaşlar. Buradan Pencil Tools'umuzu seçelim. Ve buradan Shift'e basılı tutarak düz bir çizgi çizelim. Bunun da yine elli ya da otuz yapalım. Ya da yirmi olsun arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi aynısını yine aynı şekilde burayı da çizelim. Ve buradan şöyle küçük bir parçasını alalım arkadaşlar. Bunu kaydedelim. Ee, en aksi Images adında bir resim klasörü oluşturalım. Arkadaşlar neden her videomda Images? Ee, yani genelde öyle kodlamaya alışmışım. Ben artık yabancı kodlamaya alışmışım. Yani Images klasörü oluşturmaya alışmışım. Ama istediğiniz adda klasör oluşturabilirsiniz. Yani resimler olabilir. Siz artık nasıl uygun görseniz onu o şekilde yaparsınız. Ee, yani kafanıza karışmasın, takılmasın diye söyledim bunu. Ee, nav diyelim. Nav diye kaydedelim. Nav var. Üst kısımda olsak yani. Şurada bir nav var. Hemen Şimdi kodlarımı açtım. Evet arkadaşlar. Şuradan nav diyerek başlıyorum ben. Bir açıklama yazmalıyız ki arkadaşlar e, daha sonra düzenleme yapacağımız zaman e, anlaşılır olsun. Div I D nav diyorum. Yine aynı şekilde div class nav div div. Evet. Şuraya biz navbar yazalım da. Stil dosyamızda öncelikle gerekli reset ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Bir reset atalım. Şöyle bir reset diyelim. Reset kısmımız olsun. Body tagımıza margin auto diyerek boşlukları kaldırıyorum. Sağdan, yukarıdan, soldan, yani her yerden. Font, gerekli font ayarlarımı on iki piksel e, Arial olarak ya da Sans Serif ya da arkadaşlar Tire Bucket M S olsun. Güzel bir fonttur bu da. Body'miz şimdilik bu şekilde. Hemen image tagımız. Resmimize link eklediğimiz zaman kenarlarını hemen none diyoruz. Aynı şekilde A tagımız text decoration none, yani altı çizili olmayacak hiçbir A tagı ve her zaman standart bir rengi olsun. Biz eğer değiştirmek istediğimizde değiştirelim. Şu renk örneğin olabilir. Şu renk iyidir. Ee, yine A hover'da arkadaşlar text ya da neyse, A hover'ı gerek yok. Ee, başka table yine kullanabiliriz. T R T D H bir, H iki, H üç, H dört, H beş, H altı, P, e, pre, U L, L gibi, yani input, text area. E, bu taglarımızı da yine margin ve padding değerlerini sıfırlıyoruz. Margin sıfır piksel, padding sıfır piksel ve border yine kenarlarını da sıfırlıyoruz. Ya da none da diyebiliriz buna. Fark etmez. Aa, şimdi <clears throat> resetimiz burada bitsin. Gelelim arkadaşlar navbar kısmımıza. Navbar. I D olarak navbar'ı yazalım buraya. Background U R L, hemen bunun içine images klasörümüzdeki nav P N G'yi çağırıyorum. Genişliği arkadaşlar yüzde yüz olacak. Yüksekliği ise biz kırk piksel yapmıştık sanırım. Ama yine de bakalım, emin olalım. kırk piksel e, olacak. Evet, şuraya repeat x yazmama gerek yok ama yine de yazabilirim. Yani x ekseninde tekrar etsin. Bakıyoruz. Neden olmadı? Aa evet, şurada nav yapacaktık, pardon. Ama yine niye olmadı? Div I D nav, div class nav. Enteresan bir olay gerçekten de. U R L images klasöründeki, tamam. Her şey doğru.
Ha, şurada C S S dosyamı yanlış çağırmışım, pardon. Evet. Şimdi navbarımızı oluşturduk. Yani burada S takısı <laughs> gelmiş. Ee, hemen linklerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Üst kısmımızda ne tür linkler olsun? Ee, yazar hakkında ya da hakkımızda diyelim. Hakkımızda ve yine aynı şekilde e, iletişim diyelim arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oluştu. Hemen nav class'ımıza genişliğini veriyorum. dokuz yüz altmış piksel. dokuz yüz altmış piksel. Margin sıfır piksel auto diyerek bunu ortalıyorum. Padding'imi on piksel veriyorum. Ama şurayı tabi dokuz yüz kırk yapacağım çünkü onar piksel şey olacağı için. Ee, nav'daki A'nın rengini color F yani beyaz yapıyorum F ile. Aynı şekilde normal renk değerini de beyaz yapıyorum. Burada padding on piksel diyorum. Şöyle bakıyorum. Aa, evet, bu burası bu şekilde kalsın. Şöyle div style diyerek float right diyorum. A href R S S beslemesi ve a href site haritası diyorum arkadaşlar. A divimizi kapatalım. Evet. Şimdi şurada bir de ana sayfa ekleyelim arkadaşlar. Ana sayfa. Şu boşlukları silelim aslında. Gerek yok bu boşluklara. Evet. Ee, burada biz Trebuchet M S dedik ama biz yine de bildiğimizden şaşmayalım. Tahoma kullanalım arkadaşlar. on iki piksele on piksel olsun. Aa, pardon. Şurada on iki piksele on piksel navbarımız. E, linkimizi arkadaşlar text shadow verelim, gölge verelim. Bakalım böyle düzgün olacak mı? Aa, şuraya üç piksel diyerek dağıtalım o gölgeyi. Evet, böyle bir gölge vermiş olduk. Şimdi arkadaşlar bunu kaydedelim. Nav diye hemen P S D'mizi dosyalım. P S D klasörümüzü.
Nav adında kaydettim bunu. Kapatıyorum artık bunu ben. Yeni bir sayfa oluşturacağım. yüz tarzına. Evet, bakalım. dokuz yüz altmışa yüz piksel oluşturdum arkadaşlar. Yine duplicate. Yine gradient o options'tan bakıyorum, bakıyorum. Ne renk olur bunu arkadaşlar? Eee, yani gri yapalım. Gri her zaman iyidir. Şöyle. Ya da gri değil de arkadaşlar. Ya da gri yapalım ya. Evet. Yeni bir layer. Bunu hemen kaydedeyim ben. Header olarak kodumuzu da hemen oraya yerleştirelim. Header diye bir açıklama yazdım. Div I D header, div class header. Yine divlerimizi kapatıyoruz. Stil dosyamıza geçip header yazıyorum arkadaşlar. Header'ımı da hemen arka planımı çağırıyorum. Ee, background U R L images header. Genişliğimiz yine yüzde yüz. Yüksekliğimiz yüz piksel. Header class'ında ise yine genişliğim dokuz yüz altmış piksel ama biz dokuz yüz kırk verelim. Ee, ya da dokuz yüz altmış verelim. Yüksekliğim yine yüz piksel ve margin sıfır piksel auto. Evet. Aa, bakıyorum bakıyorum. Ee, evet, şimdi logo yapalım bir tane. Daha doğrusu yazalım, sadece yazı yazalım. En aksi blog teması. MyRed Pro olsun. Bold.
Ya da arkadaşlar bunun rengini biz mavi yapalım ya. Şuraya da kişisel blog script'i yazabiliriz. Şöyle bir bakayım. Evet, bunu kaydedelim arkadaşlar. Şimdi şöyle şu arka planı tabii kaldırıyoruz. Logo adında kaydediyorum. Ahref index nokta H T M L. Bunun içine logomu yerleştiriyorum. Evet, logomu da yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi şuraya bir arama kısmı yapalım. Şöyle <clears throat> Select Insert diyorum arkadaşlar. Buradan bunun dışındakileri sileceğim. Kalanlarını şöyle şunu büyüterek sileyim puntomu. Aslında şöyle silecekmiş. Şunu yok, şunu. Tekrar Select Insert. Evet. Hmm. Bir tane Icon Finder sitesinden arama butonu bulalım. Search yazayım. Şu olabilir örneğin.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz blur versek buna. Gerçekten de iğrenç oldu. O zaman hemen başka bir tane, örneğin şu olabilir. Şöyle bakayım arkadaşlar. Aa, şuradan hafif sildik miydi? Tamamdır ya. Ya da bunu da boş verin arkadaşlar. Hay böyle arama kutusuna. Sen ol bari be. Ha şöyle. Bakıyoruz. Tamam. Bu olsun arkadaşlar. Ee, hemen şöyle bunları seçiyoruz. Arka planı kaldıralım. Şurayı arkadaşlar arama input diye kaydediyorum. Şunu ise ara input olarak kaydediyorum. Evet. Şimdi buna biz şöyle logo diye belirtelim. Logo. Şunu da hatta um, arama kutusu diyelim buraya da. Şimdi tablomuzda tablo input type text. Ah, elim alışmış. Class arama input. Ama biz buna class vermeyeceğiz arkadaşlar. Div div açacağız buna bir tane div. Div class diyeceğim. Arama input, tekrar td. Yine bir div class ara input. A div td input type, ama buna gerçi div vermemize gerek yok. Input type submit, value yok. Class ara input.
Ve tablomuzu da kapatıyoruz bu şekilde. Hemen bakıyorum. Böyle iğrenç bir görünüme sahip oldu. Şöyle arama yapıyorum arkadaşlar. Float right diyerek atlatıyorum sağ tarafa bunu. Şimdi e, <clears throat> right R right. Evet, İngilizce olmuş karakterim. Hı. Arama input background U R L background U R L images arama input genişliği arkadaşlar iki yüz dokuz piksel, height height otuz beş piksel, ara input ara input background U R L images ara input nokta P N G genişliği otuz dört piksel, height otuz beş piksel. Bakıyorum. Evet, şimdi gelelim e, arama input'undaki input'u düzenlemeye. Arama input input background color transparent. Ama ondan önce red diyelim çünkü görme açısından. Padding on piksel diyorum. Ee, ya da dokuz piksel diyeyim arkadaşlar. Evet. Genişliğim yine Aa, dokuz piksel olsa burası yüz seksen desek, biraz daha yüz doksan diyelim. Evet. Şimdi transparent yapalım. Transparent. Evet arkadaşlar, tüm tarayıcılarda düzgün gözükecektir artık. Font weight bold diyeyim. Evet, bu da arama kutumuz. Hemen burada margin değerleri ile otuz piksel örneğin şöyle buraya getirdik. Şu arasındaki boşluğu arkadaşlar kaldırmak istersek cell padding sıfır, cell spacing sıfır diyorum. Arasındaki boşluğu da bu şekilde kaldırıyorum arkadaşlar. Şöyle otuz beş piksel arama kutum.